Türkiye üretimi konusunda küresel kriz yaşayan çip sektörüne yönelik stratejik bir hamle yaptı. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı çip kapasitesinin artırılması için iki yüz yetmiş milyon lira bütçe desteği sağlanacak. Büyük şirketlerle çip tasarımcıları eşleştirilecek.
Dünyada her yıl yaklaşık bir trilyon çip üretiliyor. Ancak elektronik cihazların günlük yaşamda kullanımının yaygınlaşmasıyla birlikte çip ihtiyacı her geçen gün artıyor. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı bu kapsamda yeni bir adım attı. Türkiye'nin çip kapasitesinin artırılması için rekabet öncesi işbirliği projeleri, entegre devre tasarımı projeleri çağrısı yaptı. Çağrıyla büyük şirketlerle çip tasarımcıları bir araya gelecek. iki yüz yetmiş milyon lira bütçeli desteğe son başvuru tarihi ise otuz bir Temmuz olacak.
Başka bir çağrıyı yine bugün ilan ettik. Burada da büyük şirketlerle küçük e, tasarımcı firmaları bir araya getiriyoruz. Büyük şirketlerin yurt dışında yaptırdıkları tasarımları artık Türkiye'deki e, yeni firmalara yaptırmaları halinde burada da bir desteğimiz olacak. Burada da iki yüz yetmiş milyon liralık bir desteği biz devreye sokacağız. bir milyar liralık bir destekle de Türkiye'de daha fazla çip tasarımcısı, daha fazla mühendis, daha fazla çip tasarımı yapan firma ortaya çıkarmak için de böyle ciddi bir desteği önümüzdeki dönemde vereceğiz.
Bakan Varank, Türkiye'nin ilk milli işlemcisi Çakıl'la ilgili de yeni bir müjde verdi.
Elinde Türkiye'nin ilk milli işlemcisi Çakıl duruyor. Bu altmış beş nanometrelik bir işlemci. Bunun tasarımını yerli ve milli olarak bizim mühendislerimiz gerçekleştirdi. Ama bunun üretimini ancak Malezya'da yapabildik. İşte artık bu tasarımını yaptığımız çipleri biz Türkiye'de e, üretebileceğiz.